Afrika safari gezisine katılmak harika bir şeydir. Her türlü vahşi hayvanla yakından ve kişisel olarak tanışmak büyük bir zevktir ve bizi doğayla yeniden bağlar. Ancak vahşi bir hayvana bu kadar yaklaşmak elbette ters tepebilir. Bu video tam da bunu kanıtlıyor. İşte Afrika safari gezilerinin korkunç bir şekilde ters gittiği anlar. Bir numara, zürafaları özellikle saldırgan hayvanlar olarak düşünmeyebiliriz. Ancak bu, bir zürafa tarafından kovalanmanın gülünecek bir şey olduğu anlamına gelmez. Bu vahşi hayvanlar çok büyüktür ve tek bir tekmeyle sizi tamamen öldürebilecek güçtedirler. Bu nedenle Kenya'daki Masai Mara Vahşi Hayat Koruma Alanı'nı ziyaret eden bu araba dolusu ziyaretçi, eğlenceli kahkahalarını dua etmeye çevirmek isteyebilir. Bu öfkeli zürafa bir şey anlatmak istiyor ve çok kızgın. Rezervde bir arabayı kovalayan hayvan küçük bir cipi kolayca geçebilir ve bunu da yapar. Zürafa arabanın önüne geldiğinde yolcular için durum kan dondurucu bir şekilde netleşir. Bu zürafa oldukça sinirli ve devasa boyuttadır ve onlar kapana kısılmıştır. Bu pek de ideal bir durum değildir ama sonuç ne olur? Kimse bilmiyor. Belki de bu sadece bulunan bir görüntü. 2 numara, bir gergedan olsaydınız insanların yanında kendinizi tedirgin hissedebilirdiniz. İnsanlar bu tür için tam olarak tehdit oluşturmuyor değil. Vahşi doğada kalan az sayıdaki gergedan hala kaçak avlanma riski altında. Boynuzları uzun zamandır değerli kabul ediliyor ancak boynuzları bizim tırnaklarımızla aynı maddeden yapılmış başka bir şey değil ve iğrenç gergedan boynuzu kaçak ticareti bu hayvanların neslinin tükenme noktasına gelmesine neden oldu. Bu nedenle bu gergedanların yavru bir buzağıyı koruyormuş gibi görünüp araçlara saldırması hiç de şaşırtıcı değildir. İnsanlar bir tehdit oluşturur ve bu hayvanlar hayatlarının bir noktasında kaçak avcılarla karşılaşmış olabilirler. Bu nedenle insanların temsil ettiği gerçek tehlikeyi bilirler. Ancak gergedanlar da kendilerini korumak için savaşmaya hazırdır. Bu hayvanlar genellikle 1760 ila 3000 pound ağırlığındadır. Ancak 6385 pound ağırlığında olanlar da vardır ve bu hayvanların ayak parmaklarınızın üzerine basmasını istemezsiniz. İki boynuzu ve son derece güçlü, kuvvetli bir vücudu olan gergedanın gücü, potansiyel saldırganlara saldırma ve onları kaba kuvvetle alt etme yeteneğinde yatmaktadır. Ne yazık ki gergedanların bariz güçlerine rağmen kaçak avcılar hala üstünlüklerini koruyor ve bu güzel yaratıkların zamanı dolmak üzere. 3 numara, fillerin doğal ortamlarında görülmesi herkes için büyük bir heyecan kaynağıdır. Bu Alman turist grubu Güney Afrika'daki Kruger Ulusal Parkı'nda araba ile gezerken bir fil ailesi önlerinden yolu geçerken çok heyecanlandı. Bu büyülü bir andı. Ardından araçlarına yaklaşan iki erkek filin gruptan ayrıldığını ve birbirlerine karşı agresif davranışlar sergilediğini fark ettiler. Araçtaki insanlar erkek fillerin kavga etmeye başladığını gördüklerinden oldukça emindirler. Ancak aniden fillere araç fark eder ve ona öfkelenir.
Ne olduğunu anlamadan 5 tonluk devasa yaratık arabanın hemen yanına gelir ve neredeyse anında arka camı dişiyle dürter. Bir filin dişinin gücü ve kuvveti yoluna çıkan her şeye büyük hasar vermek için fazlasıyla yeterlidir. Bu durumda cam paramparça oldu. Ancak turistler olaydan zarar görmeden kurtuldukları için çok şanslıydılar. Hatta kiraladıkları arabanın depozitosunu kaybettiklerini bile söylediler. Sigorta bir filin yaptıklarını da kapsıyor mu? 4 numara. Gerçekten heyecan verici bir an yaşayan bu safari turisti, tatil broşürlerinde vaat edilenden biraz daha fazla vahşi hayata yaklaştı. Fotoğrafçı Peter Heisten, Afrika'da safari yaparak bahar tatilini geçirirken liderliğini yaptığı tur grubu Tanzanya'nın Serengeti bölgesinde çitalarla yakın bir karşılaşma yaşayınca olağanüstü görüntüler yakaladı. Tur, bir grup çitanın yakınında öğle yemeği için durmuştu ve hayvanları izlerken bazılarının araçlara oldukça ilgi duyduğunu fark ettiler. Turistlere doğru ilerleyen çitalardan biri bir aracın kaputuna atladı. Rehberler, büyük kedilerin çevreyi gözlemleyebilmek için daha yüksek bir yer aradıkları için bunun oldukça yaygın bir durum olduğunu gruba garanti ettiler. Ancak sonra olanlar alışılmadık bir durumdu. Başka bir çita aniden pencereden atlayarak arabanın arkasına girdi. Kalbi ağzına gelmiş olsa da turist Britton Hayes hareketsiz kalmayı ve sakinliğini korumayı başardı ve çita ile çok yakın mesafeden fotoğraf çektirdi. Bu eve götürüp annesine gösterebileceği heyecan verici tatil fotoğrafları oldu. 5 numara. Bu görüntü 2023 yılında Botswana'da safariye çıkan Amerikalı bir çift tarafından çekildi. Okavango Deltası'nda bir kamyonla gezerken bir su aygırı ile karşılaştılar. Eğer bir su aygırı ile karşılaşırsanız yapabileceğiniz en iyi şey o yaratıktan uzak durmaktır. Göründükleri kadar dost canlısı değillerdir. Ancak bu turist grubu durup bir sürü fotoğraf çekmeye karar verdi ve bu çok kötü sonuçlanabilirdi. Başlangıçta hayvanın sadece sahte bir saldırı yaptığını düşündüler. Yani bir tür tehdit gibi ama biraz yarım yamalak. Ancak bu su aygırı rol yapmıyordu ve aracı kovalamaya başladı. Yolcu kapısını ısırdı ve insanların aceleyle kaçmasını engelledi. Su aygırları bir şeyi ısırdıklarında o kadar kolay bırakmazlar. Şanslıydılar ve sonunda onları bıraktı. Ancak kapı ve pencere kullanılamaz hale geldi ve cipin gövdesinde önemli hasar meydana geldi. Ama iyi haberler de var. Su aygırları yüzemez. Bu iri memeliler sürekli suda takılırlar ama aslında hiç yüzemezler. Çok, çok ağırdırlar ve kaslı vücutları suda batar. Ancak bu batmayı kendi lehlerine kullanırlar ve dipten iterek ve muazzam güçlerini kullanarak suda koşar gibi ilerleyebilirler. Yüzemese de su aygırı suda korkutucu bir hızla hareket edebilir. Dolayısıyla su aygırı avına çıktığınızda ve özellikle huysuz bir su aygırının dikkatini çektiğinizde teknenizi biraz hızlandırıp hemen uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Bu hayvanlar şakaya gelmez ve tehlikeli oldukları bilinir. En son isteyeceğiniz şey kızgın bir su aygırının sizi yakalamasıdır.
6 numara. Sırada bilinmeyen bir yerde safariye çıkan bir otobüsün biraz garip görünümlü görüntüleri var. Ürkütücü. Her neyse, bu tur otobüsü ziyaretçilerin oturup safari parkında veya her ne tür bir tesisse orada yaşayan hayvanlarla çok yakın ve kişisel bir deneyim yaşayarak taşındıkları bir tür kafes gibi görünüyor. Ancak bu kaplanlar otobüsteki insanları bir sergi gibi inceleyebilecekleri için biraz kafa karışıklığı olabilir ve açıkçası insanların bir kafeste olduğu ve kaplanların dışarıda dolaşıp daha iyi görebilmek için yüzlerini tellere dayadığı gerçeği göz önüne alındığında bu durum söz konusu olabilir. Umalım da belirgin bir şekilde gürültülü görünen eski otobüs bozulmasın, yoksa bu meraklı kaplanlar kafese nasıl gireceklerini bulabilirler gibi görünüyor. 7 numara. Aslanlar oldukça zeki hayvanlardır. Bu yeterince açık. Ama bu hayvanların araba kapılarını açmayı öğrendiklerini biliyor muydunuz? Eminim bu, safari hayranları için biraz endişe verici bir durumdur. Bu meraklı dişi aslan, Güney Afrika'daki Kruger Ulusal Parkı'nda trafik sırası beklerken bu arabaya çok ilgi duyuyor gibi görünüyor. Araba kapısına çok dikkatli bir şekilde bakıyor ve kapıyı açıp açamayacağını anlamaya çalışıyor. Önemli bir şey değil. Yani arabanın içinden çoğu insan Kruger Parkı'nda karşılaşabilecekleri aslanlar ve diğer büyük yırtıcı hayvanların kendileri için acil bir tehlike oluşturmadığından oldukça emin ama acaba kaç kişi araba kapılarını kilitlemeden dolaşıyor? Sanırım parkta dolaşan tüm o lezzetli görünen insanlar, aslanlar o ambalajları nasıl açacaklarını bulabilselerdi kolay bir av gibi görünebilirlerdi. Bazıları da tam olarak bunu öğreniyorlar. Eyvah. Düşünürseniz bu aslında mantıklı geliyor. Safari Parkı'ndaki aslanlar sürekli olarak insan davranışlarını gözlemliyor ve bu süreçte bazı fikirler ediniyorlar. Bu da onların başka neler öğreniyor olabileceklerini merak ettiriyor.